Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz. Rüyalarda bu sevinçle sizin aranızda dolaştığını müşahede edenler gelip naklediyorlar. Ve biz iki büklüm oluyor, rükûa varıyor, sadakalar veriyor. Allah'ım sana çok şükür ruhu seyyidül enami hoşnut eden insanlar var diyoruz. Ama bir de görüyoruz, görülüyor ki ümmeti içinde, onun dünyası içinde zulümler, taallüpler devam ettikçe gelip diyor Resulullah'ı gördüm. Başında siyah bir sarık vardı. Resulullah'ı gördüm. Mübarek sakalını tıraş etmişti. Hayır, tek kılı düşmesin. Resulullah'ı gördüm. O vefat ederken sakalında on üç veya on dört tane beyaz tüy vardı. Ama ben Resulullah'ı rüyamda gördüm diyor. Gördüğüm saçı sakalı bembeyaz kesilmişti. Bir dünya yaşıyor. Öyle karışık bir dünya ki kışın içinde yaz yaşanıyor. Öyle karışık bir dünya ki gece gündüzün içine dal budak salmış. Öyle bir dünya ki kıyamet nizamın içine dal budak salmış. Size bakıp seviniyor. Hıçkırıklarınıza bakıp seviniyor. Cehdinize, gayretinize bakıp başındaki sarığı söküyor. Sizin içinize gelirken beyaz sarıkla geliyor. Başının ucunda dönüp duran füzelere bakınca, nükleer başlıklı bombalara bakınca, atom ve hidrojen tasavvurlarına bakınca kaddi bükülüyor. Canım çıksın, canım çıksın ya Resulallah. Ve iki büklüm oluyor. Bir karıncanın ölümü karşısında kalbi güvercin kalbi gibi titreyen Hazreti Muhammed Mustafa o bombalarla darmaduman olan manzara karşısında ne oluyordur? Varın siz hesap edin. Bir gün sabaha kadar O rahmeten lil alemin olan Hazreti Muhammed Mustafa bir gün sabaha kadar sizin ve bizim için sızlamış, inlemiş, arş-ı rahmeti ihtizaza getirmişti. Münasebet tamdı. Allah Er-Rahman Er-Rahim'di. O da rahmeten lil alemindi. Rahmetle ve şefkatle coşmuştu. Sabaha kadar Rabbi innehunne azlalne kethiren minen nas femen tebi'ani fe innehu minni ve men asani fe inneke gafurur rahim. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim demişti. Sahabi diyor ki, öyle ağlıyordu ki benim de içim parçalanıyordu. Rabbi innehunne azlalne kethiren minen nas. Bu Hazreti İbrahim'in duasıydı. Kur'an bu duaya bağrında yer vermişti. Kur'an'dan bir ayet olmuştu. O şöyle diyordu. Rabbi innehunne azlalne kethiren minen nas. Bu putlar, bu tiranlar, bu zalimler, bu kafirler insanların çoğunu baştan çıkardılar. Rabbi innehunne azlalne kethiren minen nas. Femen tebi'ani fe innehu minni. Bunlar arasından çıkıp bana uyanlar, onlar bendendir Allah'ım diyordu. Uyması ne seviyede olursa olsun, azıcık biz de uyduk. Uyma seviyesi ne olursa olsun, uyanlar bendendir diyordu. Şefkatle gerilmişti. Şefkat kanatlarını sonuna kadar açmıştı. Elinden gelseydi herkese gir diyecekti. Ama Allah'ın prensiplerini bozamazdı ki. Rabbi innehunne azlalne kethiren minen nas. Femen tebi'ani fe innehu minni. Bana uyan bendendir diyordu. Ve men asani fe inneke gafurur rahim. Bana isyan eden, baş kaldıran, beni tanımayan, ne diyeyim bir şey diyemem. Onlara da gel kanatlarımın altına gir diyemem. Senden olmayana bendendir diyemem. Ama şunu derim Rabbim, fe inneke gafurur rahim. Sen gafur ve rahimsin. Kur'an'da bakmıştım da elli kadar yerde ayetler gafur ve rahim ile noktalanıyor. <laughs> Ve men asani ve men asani fe inneke gafurur rahim.
Ve Allah Resulü sabaha kadar bunu tekrar ediyor. İbrahim'in sözünden Kur'an'daki Seyyidina Hazreti Mesih'in sözüne geçiyor. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Allah'ım bunları eğer sen azap edersen onlar senin kullarındır, ne diyeyim? Ya İsa, sen mi dedin beni ve anamı ilah edinin? Bu ne ağır bir iptila, ne ağır bir imtihan, ne ağır bir istintaktır. Bunu benim katı kalbim anlamaz. Bunu incelerden ince Hazreti Mesih'e sormak lazım. Allah Hazreti Mesih'e hesap soruyor. Sen mi anamı ve beni ilah edin dedin? Dedin de onlar da seni ve ananı ilah edindiler. Allah üçtür dediler. Ruhul Kudüs dediler. Meryem dediler, İsa dediler. Ve Seyyidina Hazreti Mesih, Allah'ım senin bana dediğin şeylerden başkasını ben demedim. Demiş isem sen onu bilirsin. Demedin. Ben hayattayken böyle bir şey yoktu. Benden sonra bunlar bunu çıkardılar, sen biliyorsun diyecek ve sonra da ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in okuduğu ayetle tazarru ve niyazda bulunacaktır. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Allah'ım azap edersen ne diyeyim? Üç dediler, iki dediler, dört dediler, beş dediler. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Eğer azap edersen onlar senin kulların. Ben kim oluyorum ki araya gireyim? Ve in tağfir lehum, eğer yarlıgarsan, mağfiret edersen, fe inneke entel azizul hakim. Terbiyene kurban olayım. O ne anlayıştır? Aziz sensin. Yegane galip sensin. Onları bile affetsen, sözünün üstüne söz olmaz ki kimse itiraz etsin. Aziz ama hakim de sensin. Her işte hikmetin vardır. Aklım ermez benim. Ondan körleri cehenneme korsun. O hikmet aklım ermez benim. Şefkatle coştuğu yerde bile muvazeneyi bozmayan, muvazeneli konuşan, muvazeneye riayet eden, bu Allah'a ait meselelerde hassas davranan Seyyidina Hazreti Mesih ve işte efendiler efendisi, ruhumuz feda olsun efendiler efendisi.
Sabaha kadar Rabbi innehunne adlalne kethiren minen nas. Femen tebi'ani fe innehu minni ve men asani fe inneke gafurur rahim. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tağfir lehum fe inneke entel azizul hakim. O kabr ne genişti ki etrafındakiler bayılıp gidiyor, yıkılıp gidiyordu. O etekler ıslanıyor, seccade sıkılacak kadar ıslanıyordu. Ama yine yalvarıyor, yine yalvarıyor. Seni beni düşünüyor, mülahaza ediyor. Kim bilir belki günümüzdeki ümmetini düşünüyor. Şu zulümlere giren, şu itisafları yapan, şu insanı utandıracak şeyleri temsil eden insanları düşünüyor. Sabahlara kadar hep tazarru ve niyazda bulunuyordu. Allah belli ölçüde dedirteceğini dedirtecekti ona.